Sevgili dostum merhaba. Dünyanın en önemli ve en kutsal işi hiç şüphesiz ki eğitimciliktir. Başta kendi çocuklarımız olmak üzere sonrasında etki altımızda öğretmensek öğrencilerimiz, bir mahalledeysek komşularımızın çocukları, etki altımızda kimler varsa onları güzelce bir şekilde, erdemli bir şekilde yetiştirebilmek, topluma, insanlığa faydalı insanlar haline getirebilmektir. Tarihin şahitliğiyle dünyanın en başarılı eğitimcisinin bir numaralı eğitim stratejisi ya da stratejileri bize bu konuda rehberlik edecektir. Eğer biz onları takip edersek Allah'ın izniyle gayet güzel bir şekilde çocuklarımızı yetiştirebiliriz. Öyle bir eğitimci düşünün ki şimdi bir köleyi alıyor, hani liderlik edemeyen, kendi hakkını savunamayan bir insanı alıyor, onu o kadar güzel eğitiyor ki öyle bir lider haline getiriyor ki ordulara komutanlık ediyor. Faziletle, dirayetle komutanlık edebiliyor. Ya da öyle bir kişiyi ele alıyor ki maalesef kendi evladını öldürebilmiş bir katili ele alıyor, onu çok güzel bir şekilde eğitiyor ve dünyaları adaletle hükmeden koca bir hükümdar haline getiriyor. Böyle bir eğitimciden bahsediyoruz. Ya da çok vahşi, yabani, böyle insanları zulmeden, dişsiz mi bir insan onları kardeşleri yerde mısralarının muhatap olacak bir toplumu ele alıyor. Onları o kadar güzel eğitiyor ki, o kadar güzel ilim, o kadar güzel bir erdem veriyor ki onlara. Her birisi ilimde, erdemde, fazilette bir kahraman oluyor. Dünyanın göbeğinde, dünyanın ortasında ilmi anlatan, erdemde örnek olan bir topluluk haline geliyor, bir süper güç haline geliyor, güçleniyorlar. İşte bu kadar başarılı bir eğitimcinin bir numaralı stratejisi, eğitimdeki stratejisi neydi acaba? İşte hiç şüphesiz bu eğitimci bizim Peygamber Efendimiz. Ve yetiştirdiği öğrencileri de sonrasında Ebu Bekir olarak, Ömer olarak, Osman olarak karşımıza çıkan fazilet abideleri, erdem abideleri. Şimdi onun hayatını okuduğumuzda, baktığımızda en önemli stratejisinin sakinlik olduğunu görüyoruz. Hani eskilerin ifadesiyle teenniyle hareket etmek olduğunu görüyoruz. Teenni iki tane kelimenin zıttıdır. Bir tanesi aceleyle hareket etmek, diğeri de öfkeyle hareket etmektir. Zaten bu büyük eğitimci şu ifadeyi kullanacaktır. Teenniyle hareket etmek Allah'tan, aceleyle hareket etmek şeytandandır. O nedenle biz asla evimize iki tane kobrayı sokmuyoruz. Bu iki yılanı asla evimize sokmuyoruz. Ne bunlar?
Bir tanesi acelecilik, bir tanesi de öfke. Bu ikisinin olduğu yerde eğitim olmaz, öğrenim olmaz. Çünkü bu ikisinin olduğu yerde gerilim olur. Gerilimin olduğu yerde rehberlik yapamazsınız. Gerilimin olduğu yerde öğrenim yapamazsınız. Çünkü insan stres anında, gerilim altında öğrenemez, kendini geliştiremez. Hani böyle olur ya, stresli olan bir koyun, bir örnek vermişlerdir. İşte iki tane koyun var, kafesteler. Yalnız bir koyun karşı tarafta kurdu görüyor. Bir koyun da kurdu görmüyor. İkisi de kafeste, ikisi de aynı şekilde besleniyor. Ama kurdu gören koyun ona zarar vermediği halde kurt onun stresinden yemek yiyemiyor, zayıflıyor, zayıf kalıyor. Aynen böyle de eğer biz çocuklarımıza karşı öfkeli ve aceleci olursak çocuklarımız kendilerini ifade edemezler ve strese girerler. Stres altında da öğrenim olmaz, gelişim olmaz, hatta gerileme olur. Öğrendiklerini bile unutma olabilir. O nedenle bu büyük eğitimcinin bir numaralı stratejisi sakin olmak, sakin kalmak. Eğer biz sakin olursak, biz sakin kalırsak çocuklarımız kendilerini daha iyi bize anlatabilirler. Dolayısıyla biz de onların yaptıkları yanlışlar karşısında hemen öfkelenmediğimizden dolayı, onları kendilerini ifade etmeye şans verdiğimizden dolayı onlar bize o yanlışa götüren temel saikleri, temel nedenleri anlatabilirler. Ve dolayısıyla biz fotoğrafın büyüğünü görüp asıl onları o yanlışı sevk eden asıl köklere iner ve orada müdahaleler yapabiliriz. Öbür türlü öfkeyle kalktığımızda zarara otururuz, muhatabımızı kaybedebiliriz. Muhatabımızı kaybedecek bir lüksümüz yok bizim. Çünkü o bizim insanımız, bizim evladımız. Onu kaybedemeyiz. O nedenle sakin kalmak onu elimizde tutmamıza vesile olur. Ve şöyle düşünür muhatabımız, çocuğumuz. Yani benim annem, benim babam ya da benim öğretmenim ya da benim eğitimcim, ya ben yanlış yapsam bile beni seviyor. Bak sakinlikle karşıladı. İşte bu karşılıksız sevdiğini hissetme bizim ona ciddi bir rehberlik yapmamızı sağlar. Aslında bu yanlış yapması bizim için rehberlik için bir fırsattır. İşte o anda güzel bir rehberlik yapabiliriz ona. O nedenle ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz, sakin kalmaya devam ediyoruz. Bir gün bu büyük eğitimcinin karşısına bir hurma ağacını taşladığı için sahibinin yakılıp getirdiği bir çocuk getirilir. Çocuğa sorar, neden hurma ağacını taşladığını sorar. Çünkü kendi hakkı olan bir hurma değildir bu. Devlet reisi olduğu için de raiyetindeki, emri altındakilerin hakkını korumalıdır. Bu nedenle de çocuğa bir devlet reisi olarak yaklaşır. Ama eğitimciliğinden asla ödün vermez. Çocuğu nasıl elinde tutabilirim, onu nasıl eğitebilirim duygu düşüncesi içerisindedir. Bu bütün hayatının bütün karelerine yansımaktadır. Çocuğu sorar, yavrum, bakın ne kadar şefkatle yaklaşıyor. Yavrum, seni bu hurma ağacına taşlamaya götüren sebep nedir? O da cevap verir, açtım ve yemek için o hurmaları taşladım.
Orada alternatif gösterir. Yani böyle hemen kapatıp atmaz olayı. Bir alternatif gösterir. Der ki acıktığın zaman yere düşenlerden yiyebilirsin ama ağacı taşlama. Yani dolayısıyla hakkın olmayan bir şeyde girme der. Ona da dua eder. Burada görüyorsunuz hırsızlıkla ilgili bir çocuk getirdiğinde bile ona sakin olan, sakin şekilde davranan bir eğitimci görüyoruz. Zaten genel itibariyle çocuklarımız, gençlerimiz bazen yanlışın ne kadar büyük yanlış olduğunu bilemeyebilirler. Hatta yanlış olduğunu bile bilemeyebilirler. Dolayısıyla orada öfkeyle sert bir şekilde hareket etmek onları psikolojik bir soruna sokabilir, anlamsızlaştırabilir. O nedenle sakin davranıyoruz ve burada diyoruz ki yani ben sakin bir şekilde onu anlatacağım, onun zararını anlatacağım. Bu yapması gereken ya da yapmaması gerektiği şeyin hikmetleri neler, sebepleri, sonuçları neler olur onu güzelce anlatacağım diyorum. Eğer bu şekilde davranırsam onu kazanmış olurum. Zaten eğitimin en önemli meselesi sakinliktir, şefkattir ve sevgidir. Bunu yakaladığımız zaman gerçekten de güzel bir şekilde çocuklarımızı eğitebiliriz. Bir gün bu kutsal insan, bu büyük eğitimci bir mecliste otururken, ciddi ve kutsal bir mecliste otururken Cülebib isminde bir delikanlı çıka gelir. Ve başka başka kadınlarla beraber olmak istediğini ve bunun için ondan izin vermesini, ona izin vermesini ister. Tabii ortam çok şaşırılır çünkü meclisin ciddiyetine, kutsallığına hiç uygun değildir bu ifade. Ve etraftaki insanlar öfkelenirler. Hatta ona haddini bildirmek isterler. Ama bu büyük eğitimci onları sakinleştirir. Onu bana bırakınız der. Onu daha yakına alır. Ona şefkatle gözlerinin içine bakar. Ve bir soru sorar. Bizim koçlukta güçlü sorular dediğimiz bir soru sorar. Bu sorular çok önemlidir. Nasihatin bir başka boyutudur. Ve kafada şimşekler çakmasına, o yolu aydınlatmasına ve ciddi kararlar vermesine vesile olur, neden olur. Der ki bu kötü işin, bu kötü fiilin, çirkin işin annenle ya da kız kardeşine yapılmasını ister misin? Delikanlı şok olur. O arada frene basar. Gerçekten de çok çirkin bir şeydir ve annesiyle kız kardeşi yapılmasını istemez. İstemem der. İşte hiç kimse bu kötü fiilin kendi akrabalarıyla yapılmasını istemez der. Ve onu dua ederek ona yol göstermiş olur. Sonrasında da bakıyoruz bu gencimize. Erdemde, fazilette örnek olan bir genç, bir delikanlı haline gelir. Toplumun çok ihtiyacı olan, böyle gençlere çok ihtiyacımız vardır toplum olarak. Çok ihtiyacı olan bir insan haline gelir. İşte burada bile en olmadık şartlarda bile ne yapıyor? Sakinliğini koruyor.
Bazen olur ki oğlumuz ya da kızımız ya da öğrencimiz olmadık bir istekle, bir teklifle ya da bir yanlışla karşımıza çıkmış olabilir. Bize düşen sakinliğimizi, sükunetimizi muhafaza etmek ve onun aklına, mantığına, duygularına giden yolu bulup onu o yanlışlıktan çevirebilmektir. Yoksa öfkeyle hareket etmek onu o yanlışa daha çok itecektir. Hatta o konuda inatlaştırabilecektir ve onu kaybetmemize neden olabilecektir. Bu konuda dikkatli olacağız. Bir gün bu büyük eğitimcinin evine başka inançlardan ama o büyük eğitimciyi çok kıskanan bir grup gelir ve ona selam verirler. Ama selam verirken bir kelime oyunu yaparlar. Esselamu aleyküm. Ölüm senin üzerine olsun derler. Çok zeki bir insan olan Ayşe annemiz ortamdadır ve buna çok kızar. Der ki ölüm de lanet de sizin üzerinize olsun der. Böyle kızgınlık bir şekilde. Orada bu büyük eğitimci ona döner. Sakin ol ey Ayşe, Allah yumuşaklıkla hareket edeni sever diyerek onu sakinleştirir. Kendisi de onların selamını ve aleyküm, yani orada noktayla durduruyoruz. En sondaki selamı söylemez. Sizin de üzerinize olsun. Yani ne söylüyorsanız o da sizin üzerinize olsun diye çok böyle akıllıca bir cevap verir. Onun aklında ifade etmek bize düşmez. Yani o fetanet dediğimiz daha üst bir akıl kelimesiyle ifade edilir onlardaki zeka. Ama biz kendi kelimelerimiz itibariyle zeka, akıl diye kullanabiliriz. İşte sonra bu ziyaretçiler gittikten sonra Ayşe annemize döner, der ki Allah kötü sözü, kötü söz söylemi ve sertliği sevmez diyerek ona nasihatta bulunur. Ayşe annemize der ki onların ne dediğini duydun. Evet, ne dediğini duydum. Ben de onlara yere onların anlayacağı dilden selam verdim. Ama bakın ne yapmıyor burada? Yani o misafir gruba ya ben size evimi açmışım. Siz benim evime girmişsiniz. Eşimin yanında siz bana nasıl böyle bir şey söylersiniz deyip onları çıkışmıyor. Ya da eşine dönüp de ya ben varken sana ne oluyor? Sen niye araya giriyorsun demiyor. Her iki tarafı da sakinlikle, sükunetle idare ediyor. Bu şekilde hayatında bize örnek kareler sunuyor. Her zaman hangi ortamda olursak olalım sakinlik ve sükuneti bize rehberlik etmesini istiyor. İşte sevgili dostum, sakin olmak, sakin kalmak eğitimde, öğretimde tahmin edilenin çok ama çok üstünde bir öneme ve etkiye sahiptir. Çünkü bir problemle ya da bir olayla karşılaştığımızda doğru adımları atabilmemiz, doğru stratejiler geliştirebilmemiz, muhatabımızın duygu durumuna, mantığına inebilmemiz sakin kalmamıza bağlıdır. Ancak bunu sakin kaldığımızda başarabiliriz. Eğer öfkeyle ya da aceleyle hareket edersek, muhatabımızın özellikle yanlışın üzerine bu şekilde gidersek, o suçluluk psikolojisi çok farklı olacak. Hatta kendi hatasını değil de onlara çıkıştığımız sert anı ele alacak ve hiç farkında olmadan annesi babası olsak bile, onu ciğerparemiz olarak sevsek bile bize kin duyabilecek, öfkelenebilecektir.
Dolayısıyla anne babalar olarak ya da eğitimciler olarak bizim her zaman sakin kalmaya, sakin olmaya ihtiyacımız var. Çünkü bu eğitimin bir numaralı stratejisi, bir numaralı önemidir, bir numaralı özelliğidir. Sevgili dostum, beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bu dünyanın en önemli ve en kutsal işinde, yani kendi çocuklarımızı yetiştirme, yeni nesli güzel ve erdemli bir şekilde yetiştirme meselesinde en küçük bir katkımız olmuşsa bu bizi gerçekten çok memnun edecek ve çok mutlu edecektir. Bununla beraber biliyorsun ki bir tane çiçeğin açmasıyla bahar gelmez. Baharın gelmesi için bütün çiçeklerin açması lazım. Ve benim çocuğumun sadece tek başına erdemli olması yetmez. Onun erdemli olan çocuklar arasında olması lazım. Eğer bu videoyu beğenmiş ve faydalı bulmuş isen bunu etrafındaki insanlara, ebeveynlere tavsiye edelim ki onlara da küçük de olsa bir katkımız olsun. Bu nedenle çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.